Evet, çalkantılı bir günde havadayız, denizdeyiz. <laughs> Havadayız diyorum. Kaba dalga var. Sürat 2.4 tek yelken. Vallahi üşendik ana yelkeni açmaya, böyle keyif hali. Şimdi gidiyoruz. Çok güzel parlıyor deniz. Bayağı uzun zaman olmuştu çıkmayalı. Yürütelim dedik tekneyi. Evet, olta suda ama hikaye. Bugün kanoyu indirecektik. Onu da vazgeçtik. Geç çıktığımız için. Serdümenimiz Merih Yıldız. İşte böyle. Güzel ferahladık ama ya. Çok sıcak kara parçasında ama provamızda da kara burun. Haydi bakalım.